Verdiğine dua et. Nefes alıp verdiğine dua et.
Bu
Ona da vergi veriyorum.
Ya, o vereceksin. Başka çaren yok. Bu memlekette yaşıyorsan.
nefes vergisi bundan sonra geliyor.
Anladın mı? Bu memlekette yaşıyorsan vereceksin.
Bundan sonra nefes vergisi.
Ula veriyoruz, her gün veriyoruz.
Nefes aldığına dua et.
Veriyorsun da ben
Oğlumun dükkanı var. Ayın 25 günü vergi dairesinden çıkmıyor.
bak ne güzel. Ne güzel bak dükkanı da var. Bak ne güzel.
Ama
Daha ne istiyorsun?
Ya bende çır yok.
ben bak dinle.
Çır yine de şükrediyorum ben. Bir canım kalmış yine de şükrediyorum.
Ha, ben komşum açsa ben onlaşım.
Buralara konuşmayın böyle şey. Böyle atıp tutup böyle
Yok ya. Yok. He.
Sakin sakin konuşalım
langırlığı yok. Şu
He.
abi.
maaştan geçinemiyor.
Sakin.
Yazıklar olsun be. Bir de Türk milleti olacaksınız lan.
Sakin konuşalım. Sakin konuşalım.
Ben Türk'üm, Türk'üm.
Sakin konuşalım.
Konuşma. Değilsin lan.
Sakin konuşalım.
Türk'üm ben.
Türk milleti böyle konuşmaz.
Sakin sakin konuşalım abi.
Çakal.
Sakin sakin.
Bu memleketin evladı böyle konuşmaz.
Sakin abi. Sakin. Sakin abi. Sakin ol abi.
Hayırsınız oğlum, hayır.
Sinirlenme abi. Abi sinirlenme ya.
Hayırsınız lan. Hayırsınız oğlum.
Abi hain deme abi.
Hayırsınız. Hayır bunlar, hayır.
Abi hainlik çok ayrı bir
Türk milleti böyle olmaz oğlum. Türk milleti asaletli olur.
suçlama.
Adam olur, adam.
Evet.
İnsan olur. Böyle değil, ortalık malı değil.
Suçlama. Hainlikle suçlama. Suçlama. Hayır yok yok. Tamam. Abi yok. Bak hainlik başka bir şey. Başka bir boyut. Hainlikle suçlama kimseyi. Nereden geliyorum dedi?
Londra'dan.
Londra'dan.
Evet.
Siz niye okul parası verdiniz?
Ben gelip gidiyorum. Ya benim kız arkadaşımın şeyi, oğlu.
Ha, onu yazdırdınız.
Evet.
Oradan tecrübeniz var mı?
Evet, evet, evet.
Ne kadar istediler dedi?
80 bindi 70 herhalde şey.
70 bin lira.
Evet.
Abi bu özel okul değil değil mi?
Değil, değil, değil.
Yanlışlık olmasın yani.
Yo, Hafize Özal
Devlet okulu kayıt parası istedi yani. Abi bir sakin olur musun? Bak bir sakin bak bir sakin. Abi bir sakin.
Hafize Özal İlköğretim Okulu.
70-80 bin lira para istiyorlar. Bu da şey yani.
İstiyorlar, evet.
Devlet okulu olmasına rağmen.
Aynen.
Peki genel çocuğun giderleri ne kadar abi şu an?
Vallahi çocuğun gideri de
Üniforması, işte ne bileyim defteri, kitabı, çantası.
abi zaten aylık çocuğa tabii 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 tabii.
Yaptınız mı alışveriş? Ne kadar gitti abi?
Herhalde bir 60 bin lira kadar falan gitti.
60 bin lira.
Evet.
60 o, 70 de o.
Yeah.
100.
Yani çocukları millet okutmasın diye zam üstüne zam.
Yeah.
Hayatı bitirdi. Hayat öldü yani.
Ya dostum bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben de
Parayın varsa beysin, parayın yoksa rezilsin.
3-4 ayda bir ben buraya geliyorum. Şurada dün akşam 5 tane tatlı yedik. 5 tane baklava. 500 lira, tanesi 100 lira. 3 tane şey çay 710 lira. Şurada bak Hakkızade. Ben burada yaşamıyorum. Bana tabii tabii 100 liradır tanesi.
Taneyle baklava aldınız. Yani kiloyla alıp eve götürmediniz yani.
No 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 no. Burada oturduk. Ben baktım yani özellikle baktım. 500 lira 5 tane baklava ve 100 lira 100 lira yazmış. Araştırılmadıktan sonra herkes kim kime dumduma diye bir şey var ya. Bir de zaten porsiyonlar da ufalmış. Bu şekilde. Sabahleyin de hatta şey yedim. İsmini onun.
Kazandibiyle çay, o da 450 liraydı. Hepsi burada kartımda mevcut. Yani aşırı derecede bir pahalılık var.
Peki önceki senelere göre ne kadar artış var abi? Bir dakika abi, çok özür dilerim.
Abi
Abi şu ileride tartışın be. Vallahi billahi ya.
%90. 230 da yani önceki senelerle demeyeyim, 6 ay öncesinden bu.
Bir önceki geldiğiniz sene önce 6 ay öncesine göre.
Evet. 230 liraya ben yiyordum. Kazandibini ben devamlı burada yiyorum. Şu anda 450 lira verdim. Kartımda şeyimde telefonumda gösterebilirim yani. Yani 450 liraya dün yedim.
Peki siz oy kullanabiliyor musunuz bu ülke için?
Yok, kullanıyorum, evet.
Kullanıyorsunuz.
Evet.
Var mı aklınızda bir aday?
Ya ben Selahattin Demirtaş.
Bu pazar bir seçim olsa Selahattin Demirtaş.
Evet.
Peki abi, teşekkür ederim. Abi
Seni tanıyormuş.
Efendim abi.
alışverişten geliyoruz.
Evet
Neler aldık abi?
Seni tanıyormuş ha.
vallahi çoluğa çocuğa ufak tefek bir şeyler aldık.
Kıyafet mi?
Kıyafet.
Çanta falan mı yoksa?
Yok. Okul çantası falan değil yani.
Yok, okulla alakası yok.
Kıyafet.
Kıyafet.
Kaç çocuk için?
Kaç kişi aldık biz bunları?
Kaç tane çocuğu aldın abi?
Çoluğa çocuğa aldık. Vallahi torunları aldık.
Kaç tane?
Torunlar,
Torunları aldık.
Ha, torunlar
torunlar.
Torun.
kaç tane? 3 tane torun var. Onlara kıyafet aldınız. Ne kadar harcadınız?
Vallahi herhalde gene bir 5 ne kadar verdik ya?
Kaç? 500 mü?
Hayır. Ne kadar verdik? Tam olarak bilemiyorum ki ben. Vallahi bayağı para verdik.
Fazla bir şey değil ya.
Bayağı bayağı
3-4 bin lira falan.
3-4 bin.
bayağı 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 yok bayağı para verdik.
500 deyince şaşırdım ya. 3 tane çocuğa kıyafet nasıl?
Bayağı.
3-4 bin lira gitti.
Rahat.
Güzel. Torunlara alışveriş yapabilecek kadar maaşın var demek.
Vallahi şimdi ben yurt dışından geliyorum.
Hayır, sen yurt dışından geliyorsun.
Biz yurt dışından geliyoruz
Ben de
Ben yurt
aynen.
sevindim yani.
dışından geliyorum.
Torunlarına bir şeyler
Ya.
<laughs>
alabilen bir vatandaşımız var deyip alkışlatacaktım seni.
Vallahi bize dokunuyor. Bak ben yurt dışından geliyorum.
Öyle mi?
<laughs> Vallahi billahi.
Bize dokunuyor. Vallahi ben 100 euro bozulduğum zaman en azından bir şey yarıyordu. Şu an katiyetle 100 euronun dahi değeri yoktur. Her sene geldiğimizde Türkiye daha kötüye gidiyor. Her sene daha kötü. Düşün ben 3 hafta önce <clears throat> Almanya'dan çıktım arabayla. Bosna Hersek'e uğradım. Saraybosna'da kaldım bir hafta. Oradan şeye geçtim.
Makedonya.
Makedonya, Üsküp'te kaldım. İnanır mısın? 2 hafta içerisinde sadece 1000 euro para yiyebildim. 1000 euro yiyebildim. Ben burada hep 5 yıl otelde kaldım ama orada. Burada gidip de ben 2 hafta 5 yıldızlı otelde kalma şansım yok 1000 euroya. Katiyetle. Vallahi Allah burada yaşayana yardım etsin. Türkiye'nin durumu hiç iyi değil.
Peki bu durumları düzeltebilecek bir lider var mı?
Var abi. Var içeride.
Hangisi? Çoğu içeride, o yüzden
İmamoğlu. Abi
<laughs>
söylüyorum.
dediğin gibi zaten biraz konuşmayı beceren adamı tak içeri atıyorlar.
Ya Zafer Partisi biliyorsun Ümit Özdağ yeni çıktı.
Ümit, evet aynen. Aynen.
Selahattin Demirtaş diyorsun, o da içeride. Ekrem İmamoğlu diyorsun, o da içeride.
Vallahi ben İmamoğlu diyoruz. Daha dur bakalım dur.
Hangisi senin tercihin, hangisi?
Ya İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Evet. İmamoğlu.
Peki abi orada ne
Fakat
Hakkıyla,
iş
adam ne
hakkıyla.
yapıyoruz abi? Çalışıyor musunuz?
zamandan beri yatıyor abi? Adam ne zamandan beri yatıyor?
Hakkıyla seçilen, hakkıyla seçilen geri gelsin.
Orada çalışıyor musunuz Almanya'da?
Yok ben emekliyim.
Emeklisiniz.
Ben çalışıyorum.
Şimdi bak ben bir emekli aylığıyla oradan geldim buraya, halen daha bir emekli aylığı yiyemedim. Düşünebiliyor musun? Fakat buradaki bir emekli acaba 2 hafta yurt dışına gidebilir mi?
Mümkün mü?
Emekli parasıyla.
Ya demek ki apartman, önceden apartman almışlar, bilmem ne almışlar.
Ama Avrupa sizi kıskanıyor ha, onu da söyleyeyim. Evet.
Var yani, para var. Gidecek.
Evet.
Vize var mı abi? Veriyorlar mı?
Vermezler abi. Vermiyorlar.
Vize vermiyorlar ki abi.
Vermiyorlar. Vermezler.
Yani
Hani baştaki dünya lideri, hayır bir saniye.
mühendis
Baştaki dünya lideri değil mi? Dünya lideri. Reisiniz dünya lideri değil mi reisiniz?
öyle diyorlar aynen.
Öyle diyorlar.
Öyle diyorlar.
Neden memnun?
Tayyip Erdoğan'dan çok.
Niye gelmesinler abi?
Kardeşim gelsin de bir şey söyleyeceğim. Ülkeyi kötülemesinler. Bu ülkede her şey bir şey. Bak savaş var mı?
Şimdi abi diyor ki ben bir şey soracağım sadece.
Bir şey, ben de bir şey söyleyeyim sana kardeşim.
Bak adam dedi ki
Bu adamlar PKK'yı bitirdi, tamam mı kardeşim?
Kim neyi bitirdi ya?
Şu anda bir dakika, ben senden tartışmıyorum.
Teslim oldunuz, teslim. Neyi bitir? Teslim oldunuz, neyi bitirdiniz?
Ben bu adama bir dakika, ben tartışmaya gelmedim sana. Bak kardeşim. Şu anda bu ülkede savaş yok. Her gün 10 tane, her gün 10 tane şehit geliyordu, tamam mı bu ülkeye? Şu anda savaş var mı bu ülkede? Yok. Kimseye birisi sen açıksın, sen kapalısın diyor mu? Yok. Herkes özgür mü? Özgür. Kardeşim başı açık gezebiliyor mu? Gezebiliyor. Birisi kapalı gezebiliyor mu? Geziyor. Kimse kimseyi eleştiriyor mu? Yok. Daha bundan güzel bir ülke nerede bulacaksın kardeşim?
şimdi ben sadece şunu söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Fuhuş nesil gidiyor. Fuhuş nesil.
Bak onu engelleyemezsin.
Abi bir
Her ülkede var.
Nesil bu serbest bıraktı. Bu serbest bıraktı.
Bir şey söyleyeyim. Nasıl?
sakin, sakin.
Kardeşim bir şey söyleyeyim. Onu engelleyemezsin sen.
Şimdi abi diyor ki bir saniye beni dinler misin abi?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Onun önüne devlet geçemez. Tamam, evet.
Bir saniye beni, sadece beni dinle. Oraya bakma.
Ben emekli değilim. Bak sana ben bir şey söyleyeyim.
Bak abi diyor ki ben yurt dışından emekliyim.
Evim de yok.
Ben bir dinle abi ya.
Tamam, sen beni bir dinle, ben sana röportajı sen yapıyorsun.
Bir dinle abi bak ben sorumu sorayım.
Ben arkadaşı da dinlersin sen.
Ben sorumu sorayım.
Ben ülken... Tamam, sor sor. Evet.
Diyor ki ben 3 tane torunuma 5-6 bin lira diyor.
Tamam.
Kıyafet aldım sadece 5-6 bin lira.
Çok iyi. Evet, 5-6 bin lira az para değil ki.
Yurt dışından geldim, bu çok para diyor.
Çok para değil ki abi 5-6 bin lira.
Çok para değil mi abi?
Bir tane ayakkabı 5 bin lira olmuş bak. Arkadaşlar her biri 2 bin 3 bin lira.
İşte yani pahalı değil mi?
Bu ülkede kardeşim bizim gençlerimiz zengin, lüks yaşama, ülkemiz zengin.
Abi bir ayakkabı 5 bin lira olmuş diyorsun. Emekli maaşı 14 bin lira.
Bak burası İstanbul kardeşim.
15 bin lira.
Mega kent burası. Sen şimdi bir şey söyleyeceğim. Daha ucuz yerler de var. Bit pazarından gider alırsın daha ucuz.
Niye bit pazarından alsın?
Ya kardeşim parası olan alır. Herkes zengin olacak diye bir şey yok. Ülkede fakir de olacak, zengin de olacak. Yani herkes zengin olursa bir şey söyleyeceğim.
Eşeğin sırtına bineceksin. Eşeğin sırtına benim param var diye bineceğim.
Bu ülke nasıl olur? Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben zengin, ben herkes cumhurbaşkanı olamaz ki yani.
Eskiden orta direk vardı, orta direk.
İşçisi olur.
Sakin.
Ya dur kardeşim bunlar orta direk.
Ya bak kardeşim bir şey söyleyeceğim. Sen Avrupa'da yaşıyorsun, Türkiye'den haberin yok.
Ben Avrupa'da değilim. Ben 60
Bir şey söyleyeceğim.
Yok öbür abi
doğdum
Bak
Avrupa'da yaşıyor. Bu değil.
büyüdüm Türkiye'deyim.
ben Üsküdar'da balıkçılık yaptım burada, tamam mı?
Ben Kasımpaşa'da
Akşam gece saat 10'dan gece 4'e kadar yevmiye çalıştım. Bak sana şöyle söyleyeyim. O gün hangi ne zaman bir söyleyeyim mi?
Ne zaman? Eski mi?
2002'ye kadar çalıştım. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. İnsanlar kabahati kendinde alacak, tamam mı kardeşim? Çalışmadan zengin olmak istiyor her insan. Anlatabildim mi? Bu ülkenin gençleri çalışmıyor. Benim de 3 tane yeğenim var. 3 yeğenim var.
McDonald's'a sokuyorum çalışmıyor adam. Diyor ki ben çalışmayacağım. Beğenmiyor, hiç beğenmiyor abi.
Emeğini, ya emeğinin
Ben çay bak bir şey söyleyeyim.
Ben de onu diyecektim.
Ben köyde yaşadım.
Karşılığını alabiliyor mu?
Erzurum'da çayır biçtim ben, tamam mı kardeşim?
Karşılığını alabiliyor mu?
İnek boku döktüm. İnek de sağdı benim babam. Biz o günleri de gördük. Bir şey söyleyeyim mi?
Niye bıraktın abi çiftçiliği?
Nasıl bıraktım? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben memnunum kardeşim hayatımdan.
Tam niye çiftçilik yapmıyorsun abi o zaman?
Çiftçilikte yapan var. Köyde git. Zengin köydeki arkadaşlarımın hepsi zengin.
Buradaki çiftçiler diyor ki yetmiyor biz. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz.
Abicim köye gittim, köye bak. Bir şey, elektrik, su hiçbir şey yoktu. Şu anda köyler mahalle olmuş. Herkes tamam mı? Belediyeler köylerden vergi kesiyor. Şu anda bu hükümetten başka bu memleketi yönetecek bir tane daha alternatif yok. Gelemez kardeşim.
Yani bugün Erdoğan
Gelemez. Çünkü bu adamın yaptığı şeyler eksiden daha çok. Tamam mı? Bir tane eksisi varsa 10 tane doğrusu var.
Ya bu adamın bu ülkeye yaptığı kötülüğü hiç kimse yapamaz. Sen ne konuşuyorsun ya?
Bak Marmara'yı kim yaptı?
Sen ne konuşuyorsun?
Kim yaptı?
Kimin parasıyla yaptı?
Kim yaptı? Kendi parasına yaptı.
Kimin parasıyla yaptı? Sakin. Ha.
Her yeri yaptı.
Senin benim paramla ne konuşuyorsun?
Ulan burayı şey açtı.
Ya boş ver. Ben sizinle tartışmıyorum.
Sinem açtı burayı. Ekrem İmamoğlu açtı.
Bak abicim sen bir şey söyleyeceğim. Bir şey Erzurum'dan gelmemişim. Ben 25 senedir ben lokantacılık da yaptım.
Ya bomboş konuşuyor Allah aşkına. Gitsin emekli parasını yaşasın bakalım ya.
Bak top oynadım, lokantacılık yaptım. Ben top oynarken bulaşık yıkıyordum şurada. Hacı Baba lokantası vardı şurada, tamam mı? Kardeşim çalışana bu memlekette para çok. Bak yemin billahi diyorum.
Kaç para alıyor kardeşim onu söylesene sen ya.
Ya bir fayansçının bak ben şu anda fayansçının yevmiyesi 4 milyon.
Çalışan kişi kaç para alıyor? Emekli kaç para sen onu söylesene. Ya emekli ne alıyor sen boş konuşma konuşma.
Bir fayansçının 4 milyon, adamlar işçi bulamıyor.
Ha. Kardeşim emekli ne alıyor onu söylesen bana ya.
Çalışacağım, beni getirsene.
Ya kardeşim gel çalıştırayım.
Çalışacağım, beni getirsene. Gel.
Gel yapsın istediğin yerde.
yövmiyeler 4000 lira mı oldu abi?
Efendim?
4000 lira.
Ne?
Ha bu arkadaş da gelir.
Fayansçının yevmiyesi 4000 lira. Adamlar boya yaptıracak adam bulamıyor ya memlekette. Ya kardeşim bir şey söyleyeceğim bak bak.
Sen mikrofona bu adamı niye koydun?
Niye koymayacak ki?
He?
Herkesin düşüncesi kendine.
Herkesin düşüncesi.
Herkesin düşüncesini alıyoruz.
Ama bu kadar uzun konuşturma.
Bak kardeşim bu Üsküdar
Bu
Hayır,
var ya.
bayanlar,
beyefendi de konuşurum, onunla konuşurum.
Bak bak.
sen bayanlara sorsana hayatı.
Üsküdar Belediyesi'ne gittin mi sen?
Size de sorayım.
Bir şey söyle, Üsküdar Belediyesi'ne gittin mi sen?
Sen hayatı bize sorsana.
Sinep çalışmıyor.
Size de sorayım efendim.
Bir dakika abicim.
Kardeşim, geçim yok, geçim.
Belediyeyi gördün mü sen? Belediyeyi bir yapmış adam.
Beyefendi çok memnunum bak.
Geçim yok.
Kim yaptı belediyeyi biliyor musun?
Beyefendi çok memnun.
Aman.
Tek tek konuşalım.
Beyefendi çok memnun.
Cebini doldurmuştur.
Hilmi Başkan yaptı.
Tek tek konuşalım.
Bak Hilmi Başkan yaptı.
Abi bir sakin olalım. Abi, abi kurban olayım bir sakin ol.
Ya ben ne yapacağım kardeşim, ben Üsküdar'ın eski halini biliyorum ha.
Sakin ol, sakin. Sakin abi, bağırmadan.
Bağırma da.
Sakin.
Kardeşim ben sana...
Beyefendi, buradaki halkın tepkisi
Sakin sakin konuşalım.
Ben başka iki laf daha söyleyeceğim.
beyefendinin dediklerine hepsi. Demek ki bunun dedikleri doğru değil.
Bir şey söyleyeyim mi? Doğru.
Değil mi? Bunun herkes tepkili bak.
Niye doğru? Siz çekemiyorsunuz.
Herkes bak ben değil.
Bir şey söyleyeceğim.
Buradakiler tepkili.
Hepimiz bu ülkedeyiz. Siz bu ülkede ne istiyorsunuz biliyor musun?
Ben tepkili değil. Bakın bir dakika.
Savaş çıksın, PKK bitmesin, hükümet dağlara pek...
Biz değil.
Abdullah'ın elini öptü.
Nasıl?
Abdullah'ın elini öptü.
Biz değil, biz değil. Bak bütün
Neyin?
Şu gidecek kanalı ya.
Kimin eli? Kardeşim, başaramıyorsam bitmesi için öpeceğim.
Peki abi.
Anladın mı?
Ulan 40 bin katilin adam çocuğunu öpemez.
Ölmeyecek. Ben de jandarma yaptım, doğuda yaptım kardeşim askerliğimi.
Başaramaz. Başaramaz.
Abi götür abi.
Bak.
Ha, bir şey söyleyeceğim.
Başaramıyorsun. Çocuğun öldü mü?
Ha. Niye o zaman aldınız PKK'lıları şeye?
Bir dakika dur. Bir dakika. Nereye aldın?
Belediyeye doldurdunuz. Ha?
Tayyip aldın.
Ha, boş verin bu işleri. Ha, bana.
Kaç para maaş alıyorsun?
Konuşana doğru sen ne konuşuyorsun lan?
Abi sakin.
Terbiyesiz ya.
Tansiyonu düşürelim abi.
Askerimiz var bizim, askerimiz.
Abi tansiyonu düşürelim.
Tansiyon bir şey söylüyorum.
Tansiyonu.
Bak kardeşim.
Abi sen de lafını
Paralar
Ben bir şey söyleyeceğim.
bitir git abi. Lütfen sözünü bitir abi.
Bak bir Bir dakika, ben tartışmak istemiyorum. Sen de yorumunu buraya yap. Bak kardeşim sen de.
Ben açık konuşuyorum.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Bitir lafını abi. Evet, toparla.
Lafımı bitireceğim. Bak kardeşim, bu ülkede ekmek bulamayan, bu İstanbul'da ekmek bulamayan adam kendinde kabahati bulacak. Hükümette değil. Niye biliyor musun? Hükümet 10 numara hükümet. Ben sana söyleyeyim.
Sen memnunsun.
Efendim ben 10 numara.
Sen
Niye biliyor musun? Kardeşim PKK bitmiş ya. PKK bitmiş, daha ne olacak yani?
bugün seçim olsa yine destekler misin?
Nasıl? Her zaman. Bu adam var ya, benim Allah ömrümden alsın, Tayyip Erdoğan'a versin, milletin çoluk çocuğu kurtarsın.
Amin.
Bu kadar bak.
Zaten senin gibi adamların gitmesi lazım. Gitmesi lazım ha.
Abi.
He, gebermesi lazım.
Abi bir bağırma. Kurban olayım bağırma.
Ulan nesil ya şerefsiz konuşuyor millete var ya.
Bağırma, bağırma, bağırma. Bağırma, hakaret etme.
Paralı köpeksiniz lan.
Bak biraz önce söyledim.
Abi dur abi.
Bak biraz önce söyledim.
Bak sakin abi.
Paralı köpeksiniz lan siz ya.
Hakaret yok, hakaret yok. Hayır. Hakaret yok abi.
Ya ne ahireti, bunlara az bile ya.
Abi hakaret yok, hayır.
Bunlara az bile ya.
Hakaret yok ama biraz önce de söyledim.
Sakin.
Bu insanların hepsi o arkadaşa tepkili. Demek ki işler doğru değil yani.
Tamam ben de gönderdim işte. Tamam ben de gönderdim işte.
İşlerin doğru olmadığı belli.
Dedim ki abi bak tansiyon düştü.
Yani ya
Gördün mü?
Ya bunlar
Tansiyon düştü.
demek ki doğru işler yürümüyor.
huslu gönderiliyor buraya, huslu.
Sen de abi bitir lafını.
Ben ne diyeyim abi? Durum iyi değil. Durum her Allah yardımcısı olsun bu halkın, evet.
Önümüzde bir seçim olsa var mı aklına bir lider?
Tabii canım. İmamoğlu, İmamoğlu abi, İmamoğlu abi.
Hangisi dedin? İmamoğlu dedin. Peki.
Bu kadar basit.
Teşekkür ediyorum abi.
Tamam, iyi yayınlar.
Çok sağ ol. Peki. Senin var mı abi liderin?
Hadi Allah'a
Yani biz huzurdan yanayız, mutluluktan yanayız.
Söylemek istemiyorsun.
İnsanların refah içinde yaşamalarını istiyoruz. Yani detaylı olarak bir şey söylemiyoruz ama şu andaki değil. Onu söyleyeyim.
Mevcut hükümet değil ama aday da söylemek istemiyorsun.
Mevcut aday söylemek istemiyorum ama şu andaki değil.
Peki.